Katmer poğaça. Hamuru için bir su bardağı süt, bir su bardağı su, yarım su bardağı zeytinyağı, bir paket instant maya, bir yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım kilo ıspanak, aldığı kadar un. İçi için beyaz peynir, hamurları yağlamak için tereyağı. Suyumuz sıcak, sütümüz soğuk. Yani ikisi de e, ılık olması gerekiyor, dengeli olacak.
Dengelenecek, ılık olacak. Bir su bardağı, su bardağında süt koyalım.
Her zaman söylüyorum, madem hamur yiyeceğim o zaman böyle sütlü yumurtalı falan olsun.
Değil mi? Besleyici.
Evet, <laughs> öyle bir tribe giriyorum yani nedense.
<laughs> Bir kaşık da şeker koyalım.
Elbisen çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, böyle şey dökümü de çok güzel, tarzı da böyle e, çok sizin için, hani kapalı giyinenler için gerçekten inanılmaz güzel bir moda başladı.
Uçuş uçuş. Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor, çok da mutlu oluyorum.
Evet. E, çeşitler çoğaldı. Hı hı.
Evet, böyle çok güzel mağazalar var.
Şimdi ben buraya süt, su, e, şeker ve mayayı koydum.
Evet.
Bu ılık e, su, sütte eriyecek mara, maya.
Yarım kilo falan yaptık değil mi ıspanağı?
Yani o biraz fazla gelebilir. Ben bir su bardağı kadar hamurun yarısını koyacağım ondan.
Koy. Tamam. Şöyle bir normal ıspanağı haşlıyorsunuz. Rondodan geçiriyorsunuz.
Evet.
Bununla çok güzel pastalar yapıyorlar. Hani boya katmak yerine, çünkü inanılmaz doğal bir rengi var.
Evet. Evet.
Öyle çok kokusu da tadı da olmadığı için ıspanağın öyle içinde çok da anlamıyorsunuz. Biz yapmıştık.
Evet, hiç tadı gelmiyor.
Evet.
Sevmeyen çocuklar da poğaçayı güzellikle yiyebilir.
Aynen. Sana şöyle kaşıkla karıştırıyorsun.
Olur.
Başlayayım.
Ben bu sırada yağ da koyayım.
Ha, pardon.
Evet. Yok, sorun değil. Ekleyebiliriz. Yarım su bardağı yağ ekleyeceğim.
Zeytinyağı o.
Tamam. Ben hep zeytinyağı kullanıyorum zaten.
Tamam. Yumurtayı unuttun mu?
Aa, evet.
Kat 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 kat. Şu an yumurta katılması gerekiyor.
Evet. <laughs> Unuttum.
Hoş geldin.
Merhaba, kolay gelsin.
Gel, hoş geldin.
Ne kadar da unutkanım.
Olsun, hiç önemli değil. Çünkü daha hala karıştırma aşamasındasın.
Evet.
Evet.
Tamam. Ben devam edeyim.
Haydi bakalım. Ya o kadar güzel ki yüzü.
Merhaba.
Bayılıyorum sana. Böyle bakınca çok hoşuma gidiyor.
Teşekkür ederim.
Cildim falan ne kadar güzel. Anneden mi?
Yani sizin kadar olmasa da.
He?
Anneden babadan
Yok ya, benim cildim.
Yani evet, Selanik göçmeniyim.
göçmenlik var. <laughs>
Ben de Selanik göçmeniyim de ciltle ne alakası var?
Öyle mi?
Yok, çekik gözler oradan geliyor
Ben çekikliğim falan.
Ha, aynen.
bence.
Evet.
<laughs>
Cildi güzel. Annenin mi böyle cildi?
Teşekkür ederim.
Anne baba kızı.
Annemin aslında cildi kurudur yani. Pek benzemiyor ciltlerimiz ama babamdan olabilir belki.
Siz çok iyi arkadaşsınız aynı
Evet.
Evet.
zamanda.
Hem teyze kızı hem arkadaş.
Hı hı.
Benden biraz küçük olsa da ablalık.
Ne kadar?
Evet, altı yaş var aramızda.
<laughs>
Sen bekar mısın?
Bekarım, evet, yirmi bir yaşındayım.
Burada e, enteresan olan iki ayrı hamur olacak. Birini ıspanaklı böyle renkli yapacağız.
Evet.
Diğerini de beyaz olarak bırakacağız. E, renkli katmerlerimiz olacak.
Evet. Aynen.
Ben bunu ikiye böleyim. Bir kaba koyalım yarısını. Ben burada e, ıspanaklıyı biraz yoğurayım.
Bu kadar sana yeter bence.
Tamam.
Rengi çıkmazsa diye şurada dursun.
Evet. Şimdi bunu iyice homojen kıvama gelene kadar yoğuracağım. Un koyacağız biraz.
Biraz ıspanak istiyor mu sence?
Renk açısından mı?
Renk, hı hı.
E, olabilir, koyabiliriz.
Sanki böyle bir yeşil daha istiyor.
Tamam.
Şöyle.
Sonra toparlamak için biraz un da koyacağız.
Hı.
Çünkü sıvılaştırdığı için onu sulandırıyor. Bu hamur da toparlandı artık.
Ona ıspanak ve toparlansın diye un kattığın için daha büyük oldu.
Evet. Biraz daha büyük oldu. Bunlar mayalansın biraz.
Şurada mayalansın. Üstlerini de örtelim.
Şimdi yeşil hamurumuz orada beklesin. Önce ben e, beyaz hamuru açacağım. Dörde böleceğim önce.
Tamam. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Ee, Nursel'cim biliyor musun, Merve ablam sürekli böyle bize çocukken e, yapardı ıslak kek.
Şöyle bu şey.
İlk önce ıslak kekle başladı zaten.
E bir yerden başlayacak yani.
Serüvenim. Aynen.
Kaç yaşındaydın?
Aynen.
Kolaylardan. E ben aslında çok kendim bildiğim bileli yapıyorum ama hani diyeyim on beş yaşlarından beri.
Evet.
on üç on beş
Yapıp yapıp size
Sürekli yapardı,
başladım.
yediriyor değil mi?
evet. Biz yiyoruz, kilo alıyoruz ama kendisi <laughs> almıyor.
<laughs> Vallahi çok zayıfsın gerçekten.
Kendisi almıyor.
Yani yiyorum aslında, çok seviyorum çünkü yapmayı da yemeyi de.
Evet, çok seviyor.
Sen eşinle üniversitede tanışmışsın. E, iletişim mi?
Arkadaşlarımız aracılığıyla.
Oku, ne okumuşsun?
İktisat mezunuyum ben.
İktisat mezunusun ama çalışmamışsın.
Hiç yani sadece okudum ama yani <laughs> bilmiyorum hani o zaman o e, oldu.
Niye?
Aslında mutfakla ilgili okumak isterdim.
Sevdiğin bölümün o olmadığına karar verdin.
Aynen yani benim tarzım bir bölüm değil. Benim işim kesinlikle mutfakta.
Hı hı. Sen dördünü de açacaksın. Sonra bunları da açacaksın. Üst üste mi koyacaksın?
Evet. Üst üste aralarına tereyağı sürerek koyacağım.
Hı. Tamam. Bunu da açıp devam edeceğiz yani.
Onu da açacağım.
O zaman sen açarken, devam ederken ben de tereyağını koyayım.
Tamam.
Şimdi şey yapacağım. Dört tane yeşil hamur açtım. Dört tane beyaz hamur açtım.
Evet.
Bunların arasına erimiş, gayet yumuşak tereyağı süreceğim.
Hı hı.
Toplamda bir yüz elli gram kadar.
Sadece sen mi hamur açarsın? Günün videosunda <laughs> ada bebeğimiz var. Bakın nasıl hamur açıyor.
Oo.
Sana taş çıkarır.
<laughs> Maşallah.
Ada bebeği buradan böyle öpüyorum. Ada aferin sana diyorum.
Biz o kadar küçük başlayamadık. <laughs>
Ben bir böyle bir böyle koyarsın diye düşündüm. Sen bütün...
Öyle ben en başta düşünmüştüm ama e, piştiğinde ya da üzerini biraz açacağım ben bunun. Çok birbirine geçer, iki renkli olduğu anlaşılmaz diye düşündüm.
Hmm.
O yüzden bu böyle dört tane bir katman.
Tamam.
Onu da aynı şekilde yapacağım şimdi.
Aman canım hamur açmak istemiş ha herhalde.
Çok da güzel açtın.
Durduramadım
Evet, çok güzel
<laughs>
kendimi.
açtınız.
Oraya da biraz tereyağı sürelim. Ben elimi yıkadım.
Ver elim batık. Tamam. Ben süreyim sana.
<laughs> Benden geçti.
Yetmeyecek galiba bu tereyağı yine. Amma yağ yedi be.
Biraz daha koyalım.
<laughs>
Evet, her katında da
Evet, yani yüz elli belki de iki yüz gram yedi. <laughs>
Hmm.
çok güzel bir şey oluyor.
İşte katmer olmasının sebebi bu klasik bir poğaça değil tabii.
Evet. Sürün yağları, sürün. Nasıl olsa spor yapıyoruz.
Sürün. Tereyağı iyidir. <laughs>
Bir de öyle bahanemiz var ya.
İyidir, iyidir.
Aa, tereyağı yiyin diyorlar falan diye.
<laughs> Tabii.
Yeterliyse yeter mi bir şey?
Ha, yeter yeter. Şimdi bunu keselim.
Burkacak mısın acaba?
Şey yapacağım, rulo şekilde saracağım.
Çözemedim hala.
<laughs>
Ha.
Ne kadar güzel bir hamur oldu ya.
Evet, yumuşacık.
Hı?
<laughs> Soruyorlar hamur nasıl böyle pofidik pofidik oluyor. İşte elimi biraz yapıştıra yapıştıra e, bırakıyorum yani undan. Un çok koymuyorum.
Evet.
Mayalanınca da daha güzel oluyor kıvamı.
Zaten unlayarak açtığımız için sorun değil yapışıp yapışmaması.
Sen nasıl yapacaksın?
Şey, peynir koyacağız şimdi arasına.
Tamam. Bunlar kim bilir nasıl kabaracak. Çok yan yana koymayalım.
Evet.
Ha? Şöyle iyidir.
Tabii tabii, aynen.
Yarın üç Aralık Engelliler Günü. Mayıs'ta Engelliler Haftası. Onu çok güzel işleriz zaten. Ee, maalesef Cuma bugün, yarın Cumartesiye denk geldiği için bu konuyla ilgili hiçbir şey yapamadım. Ee, benim biliyorsunuz Evren diye bir arkadaşım var. Gözleri görmüyor.
Evet.
Ee, ben çevreme karşı her zaman çok duyarlı bir insanımdır ama Evren hayatıma girdikten sonra, görmeyen biri hayatıma girdikten sonra daha da bir farkında oldum. Ee, bu bir hastalık değil, yani böyle şey gibi davranmayın etrafınızdaki engellilere. Ee, Evren benim hayatımda gördüğüm en birçok gözü gören insandan daha e, farklı bir adam gerçekten. Onu çok seviyorum. Herkes engel adayı, engelli adayı. Lütfen bunu da unutmayın. E, biraz duyarlı olalım. Çok sıkıştırmak istemedik. Bu dördünü ayrı pişiririz.
Evet.
Hatta şöyle bir değişik değişik böyle şeyler yapasım geliyor.
Olur, deneyelim.
Bak şöyle yapalım mı?
<laughs> Tabii güzel olur. İki renkli olduğu için.
Sen yumurta sürecek misin?
Yumurta sürmeyeceğim. Çünkü ben denedim yumurtalı yumurtasız olarak. Bu şekilde daha güzel oldu.
Ispanağı güzel yapmıyor yumurta.
Yapmaz, güzel yapmaz.
Evet.
Görseli daha güzel olduğu için.
Sen istersen at fırınına. Ben bunlarla ilgileniyorum.
Tamam.
Katmer poğaçamızın küçücük bir videosunu izleyin. Nasıl yapılıyormuş, o şeklini nasıl vermişiz. Sonrasında da diğer son ikramımıza geçelim.